Arkadaşlar bugün hepinize merhaba, sizlerden beraber dayımla beraber harika Mahmut ile Ali kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ve hepiniz de beraber artık kanallarımıza çekici olacağız. Yeni bir kanal kurduk kendimize, çok heyecanlıyız ve her zamanki gibi olacağız. Ama biz dayımla zaten değil mi? Uzaklaşıyor. O İstanbul'da, ben Muğla'dayım tabii. O yüzden biz şimdi Hot Wheels... Anne. Kestik. Arkadaşlar bugün hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Ali ile Mahmut kanalına ilk bölümüyle hepiniz hoş geldiniz. Ama dayım Ekrem'le tanışın. Ekrem. Ekrem.
Merhaba, memnun oldum.
Ben Ediz. Biz düşündüğümüz isimleri Mahmut ile Ali olarak birleştirdik. Ben kısa olarak Ma diye yazıyorsunuz.
Evet, ben Mahmut, o Ali.
Neyse. Şimdi Hot Wheels'larımızı tanıtacağız. Biz uzak olabiliyoruz tabii ki. O İstanbul'da, ben Muğla'dayım. Çok heyecanlıyız. Bu bizim ilk videomuz olacak. Lütfen bizi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takip ederseniz çok seviniriz.
Beğen tuşuna da basmayı unutmayın.
Evet, beğen tuşu. Çok heyecanlıyız. O zaman bilmiyorum işte. Bakalım neler çıkacak kutumuzdan. Ve ikinci videomuzda da bugün, ikinci videomuzda da gene bugün çekeceğiz. Hemen bakıyoruz hava durumlarımızda şu an akşam 18.58'e geçmişte bulunuyoruz. Ondan sonra kanalımızın programı başlamış oluyor.
Evet.
İkinci videomuzu da arabalarla yarıştırılmış olarak geçeceğiz. Üçüncü videomuzda ise Brawl Stars konumunda geçmiş olacağız hemen. Evet.
Evet. İlk videomuzda başlıyoruz.
Evet, ilk videomuzla başlıyoruz. Evet, bu çekici bir araba gibi görünüyor. Zaten şimdi
İstersen kameraya doğru da gösterelim. İzleyiciler de görsünler. Şöyle elime izleyiciler görüyor mu?
izleyiciler görüyorlar zaten. Kestik, kestik.
Devam edersin kaldığın yerden, o da olabilir.
Baştan daha iyi. Evet.
Arkadaşlar bugün hepinize merhaba. Mahmut ile Ali kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biz kısaltma ile Ma diye yazılıyor. Biz uzak kalabiliyoruz. Bu bizim ilk videomuz. Çok heyecanlıyız. Altında beğen tuşu var. Sakın basmayı unutmayın. İlk önce tanışalım. Evet, ben de İstanbulluyum aslında ama buraya taşındım. O yüzden. Şimdi dayım Ekrem'le tanıştırayım sizi.
Benim adım Ekrem.
Benim adım da Ediz. Biz de ayrı olduğumuz zaman canlı yayından kendimize iletişim kurarak kameraman olmuş olacağız. Kameramanımız da var, şu an çekiyor bizi.
Ve devam ediyoruz programımıza.
Ya kestik kestik ya.
İşte arada hemen bozmamak için araya ben giriyordum. Oraya yapacaktık aslında.
Kestik.
Gösterelim.
<laughs>
Doğru, çak.
Önceden yaptığımızı bilmesinler.
Evet, tabii. Evet.
3, 2, 1.
Merhaba arkadaşlar. Mahmut ile Ali kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kısacası Ma diye yazılıyor. Altında beğen tuşu yapmayı, beğen tuşunu <laughs> basmayı unutmayın. Söyle.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet, beğen tuşuna basacağım. Bu bizim ilk videomuz. Çok heyecanlıyız. Bir anda ağzımda kelimeler kaldı. Çok heyecanlıyız. Bugün birinci bölümümüzde, yani ilk videomuzda Hot Wheels arabalarını tanıştıracağız ve ikinci videomuzda yarıştıracağız. Saat 18.58'i geçiyor. Çok heyecanlıyım. Ağzımda sözler kayıyor. Neyse biz hemen anlatımıza...
Açalım mı? Heyecan yaratalım mı biraz daha?
Evet.
Ne dersin?
Evet.
Biraz daha beklesinler mi? Heyecanlandıralım mı?
Ay, bence heyecanlandıralım. Çünkü tanışma zamanımız geldi.
Evet.
Evet. Ama biz uzak olduğumuz için yapamıyoruz. Sadece burasına özel.
Evet, buraya özel. Birlikte video çekiyoruz.
Ondan sonra da yarıştıracağız. Ama burada.
Tabii, tabii ki. Evet.
Neyse, 2 saatimiz var gitmeden öncelik.
Evet.
Ve canlı yayınla yapacağız. Benden uzak olduğu zaman da yok.
Evet.
Çok sıkılıyoruz. Sıkılmıyoruz birbirimizden her zamanki gibi. Aa, ağzımda kelimeler kayıyor.
Çak. <laughs> Evet, harika.
Neyse biz şimdi anlatıma başlayalım.
Evet, yavaş yavaş artık çantayı açalım.
Evet, yavaş yavaş artık.
Siz de meraklandırmayalım. Nasıl Hot Wheels arabaları var bakalım.
Böyle bakalım şurada. Evet, geldi bu Hot Wheels arabası. Elimle de göstereyim, avucumla. Ay kayıyor. Böyle arkası modeli. Bakalım nasıl bir arabasıymış. Altında gene Hot Wheels mı yazıyor? Hot Wheels logosunu göremiyorum.
Çok güzel lacivert bir Jeep ama.
Ama ne yüzden Jeep mi yazıyor ya?
Yani evet, Hot Wheels logosunu ben de göremedim. Başka bir arabaya geçelim istiyorsan. Bunu be.
Evet, biz şimdi devam ediyoruz. Daha emin değilim valla. Kestik. Şunu.
Ama vaktim yok benim çok. Hadi çekelim.